Merhaba arkadaşlar, OHA diyorum kanalına hoş geldiniz. Bugün Fırat'la birlikte iki tane müthiş oyuncak tanıtacağız. İki tane, ikisi de Air Hogs oyuncakları.
Oyuncakları.
Bir tanesinin ismi Shadow Launcher, bu Shadow Launcher. Bunun da ismi Atmosphere Axis.
Evet.
İkisi de çok güzel. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi başlayalım. İlk başta o zaman Shadow Launcher'la başlıyoruz. Ben Shadow Launcher'ı yere koyuyorum şu şekilde. Ve aynen, aynen gayet güzel yolda gidiyor.
Yarı tank, yarı jip gibi efsane bir araç. Gidiyor.
Eğlenceli mi? Eğlenceli.
Eğlenceli.
Ama bunun olayı aslında bir tek bu değil.
Bitti mi? Daha bitmedi.
Evet.
Asıl mevzu şimdi başlıyor.
Hemen burada bir kırmızı tuş var. Basayım mı?
Bas.
Bak bakalım ne olacak.
Abi çok iyi ya.
Bayağı iyi.
Melih. Evet. Yo.
Ben sana vermek için tutmuştum bu arada. Evet.
Evet. Gayet de oynamak isterim.
Biraz oynamak ister misin?
Yani küçük o e, küçük helikopter ama verdiği keyif ayrı.
İnanılmaz. Ben çok seviyorum ya.
Evin içi... Abi ben bunun evin içinde var ya, nerelere götürürüm, nerelerde neler yaparım.
Sen de bu konuda iyisin. Hadi gel benden başlat bari ya.
Fena değilimdir.
Ben sana o kadar güveniyorum ki.
Öyle mi diyorsun?
Al. Vallahi o kadar güveniyorum ben. Gözüm kapalı güveniyorum.
Ben de güveniyorum kendime.
Dur dur bırak.
Heyecanlandım ama Melih. Elinde olunca heyecanlandım.
Gel buraya indir bakalım. Gel Fırat buraya indir. Hadi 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 hadi. Vay be. Vallahi helal olsun. Ben de yerine indireyim mi? Biraz zor abi.
Oo! Oo! Bak Melih, ben böyle küçük helikopterler falan kullanmışlığım var, bundan biraz daha büyük.
O...
Bu o kadar sersemlemiyor biliyor musun? Kontrolü falan güzel, zevkli de yani.
Aa!
Hadi, hadi. Yakınına indi. Yakınına indi olsun. Yakınına indi.
Bu arada çok eğlenceli gerçekten. Hatta şöyle güzel bir özelliği var. Şuradaki kumandası içerisinde zaten pil var.
Evet.
Yani kalem pil var. Ben doldurdum. Burada da kumandanın içerisinde şarj etme yeri var. Buradan direkt helikopteri şarj ediyorsunuz. Hatta evet şu an ben basıyorum aynen.
Ama şu an helikopteri kapat.
Şu şekilde kapattığınız zaman, bastığınız zaman, şuradan bastığınız zaman, şunu şöyle koyduğunuz zaman mis gibi şarj ediyor.
Süper.
Abi çok eğlenceli. İstiyorsan ikinciye geçelim yavaştan.
Geçelim abi. Evde mevde çok...
Çok bırakmak istemiyorum bunu ama geçelim.
Aynen.
Sırada ikinci ürünümüz var. İkinci ürünümüz de Atmosphere Axis. Bunun müthiş bir özelliği var. Elle kontrol edilebiliyor.
Kumanda yerine elinizle kontrol ediyorsunuz.
Daha güzel ya, kumanda ne gerek var?
Ayrı bir eğlencesi var.
Kesinlikle.
Bunun da ayrı bir eğlencesi var. Şimdi biz oynayınca ee, daha iyi göreceksiniz.
Evet, daha iyi göreceksin zaten.
Açık mı?
Hatta deminki gibi yine şarjı da buradan e, yapabiliyorsunuz.
Ha. Şöyle kolay bir şekilde şarj edebiliyorsunuz.
Ben buradan açayım mı? Açtım sen oradan.
Acı bakayım. Benim bura açık.
Elimle gayet kontrol. Hatta kafamla edeyim mi?
Vay. Ha?
Kafamla edeyim mi?
<laughs>
Ve ayrıca evet, yani iyi ki düşürdüm çünkü çarpınca da bir şey olmadığını da göstereyim şu şekilde.
Evet.
Gayet bir şey olmuyor. Dur oğlum.
Durdurdum.
Evet, durdurdun. Çarpınca bir şey olmuyor. Sen demek ister misin? Hatta bir sektir hediye istiyorsan ya. Bir sektir bakalım.
Tamam. Hadi aç abi.
Oo, Fırat Bey.
Oğlum serin. Oo, püfür püfür. Sektiriyor muyuz Melih?
Sektirmesi zor biraz ha. Oğlum dur lan.
Durdurdum.
Bunu sektirmek biraz zor galiba.
Evet abi. Adam demiş. Elle demiş yani yönet. Elle yani bu. Çayda çıra, çayda çıra, çayda çıra yanıyor.
Oo. Aa, çıra. Sahne yap gel.
Nanay gülüm, nanay tıstım.
Hop! <laughs> Gerçekten ikisinde ayrı eğlenceleri var.
Aynen, ikisi de farklı bir eğlence sunuyor harbiden.
O zaman bu iki tane bugünkü ürüne, oyuncağa Ohannes ver be.
Çok o. O, o anne, o annesi verdik gitti o zaman.
Ohannes ver be. Verdik gitti o zaman. Hatta videoyu kapatırken de bunu düşürmeye çalışacağım. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu iki oyuncağı da oyuncakçılarda bulabilirsiniz. Gayet süper oyuncaklar ve evde de hiçbir yere zarar vermeden oynayabilirsiniz.
Aynen.
Ben devam ediyorum oynamaya. Hadi! Hadi!